Merhaba arkadaşlar. Bir yılın sonunda videomu çekiyorum. Sonunda yani. Bugün TikTok'ta dünyanın en komik videolarına bakacağız. Öncesinde abone olmayı unutmayın. otuz iki abone olmuşuz bakmadığımda. En son yirmi sekizdi. Şimdi ise otuz iki olmuş. Teşekkür ederim. Hazırsanız videoya geçelim. Ay, ekran düşüyordu ya. Neyse geçelim. Evet, şimdi TikTok'tayız ve komik bir videoya bakacağım. Bu ne? Bakalım bu komik miymiş? Bir de en çok beğenilen diyor. Göremedim ki. Ya biraz kasıyor ya. Bir de bana az önce bir şey oldu. Az önce gayet rahat rahat çekeceğim falan diye düşündüm.
Ne istiyorsunuz bizden?
Bir daha bakacağım. Heh.
Beyefendi siz
Bakayım.
Çatalla almaya çalıştığım zeytin. Keloğlan korkuluk sahnesi.
Bir de üç tane canımız var, unuttum söylemeyi.
Hamsi. Arkadaki arkadaş gibi izledim.
Ya bu ne kadın? Yok, bu sayılmaz. Bu, bu farklılık. Bu ne ya?
Çünkü ben annemin kızıyım. Ben de kızımın annesiyim.
Ya bu ne, anlamadım hiç.
Çünkü ben annemin kızıyım.
Ya bu komik değil aslında da neyse. Buna bakalım. Ya bu neydi ya? La. Ya.
Dayıcığım. Dayı.
Biri beni mi çağırıyor?
Neredesin dayı? Dayı.
Efendim yeğenim, ne oldu?
Çok kötüyüm dayı, yardım et.
Ne oldu yeğenim, söylesene.
Çok kakam geldi.
E tuvalete gitsene yeğenim, ben ne yapayım?
Olmaz, gidemem.
Neden peki?
Buradan ayrılamam.
Allah Allah, bir dur bakalım, düşünelim o zaman.
Çok zamanım kalmadı dayı, altıma yapacağım.
Tamam tamam, buldum.
Ne buldun dayı?
İki dakika bekle, geliyorum hemen.
Tamam, acele et dayı.
Ya ne yapıyor?
İşte bitti, nasıl olmuş?
Helal olsun sana dayıcım. Bunu hiç düşünmemiştim.
Tamam, otur şimdi bakalım, nasıl, rahat mı?
Çok rahat.
Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Bitti mi oğlum?
Bitti dayıcım, bitti. Dayıcım.
Ya tipi çok
Dayı.
Biri beni mi
değiştirmişler he.
Aa! Çık bundan.
Nasıl
Maden.
Gülmekten öldüğüm videolar bir.
Beremi geri ver. Vermezsen ne yapacaksın? Hayır ola.
Gülmekten öldüğüm videolar bir.
Beremi geri
İki kere iki, dört kere dört, on altı çarpı yirmi beş.
On altı. Anasının ama hocam bire gidiyorum ben bire.
İki kere iki, dört kere dört, on altı çarpı yirmi beş.
On altı. Anasının ama hocam bire gidiyorum ben bire.
İki kere iki, dört kere dört,
Ben hiçbir şey anlamadım ki.
On altı.
on altı çarpı yirmi beş.
Kul olurum, ölürüm yollarına. Ele bir elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Ele bir kalemi eline al. Neler yazdırır.
Ya suratıma bakmaca falan olsa ben bittim ya, bittim. Şöyle bakacağım. Neyse ben de birazdan komik bir şeyler düşüneyim yapayım.
Alır.
Lan bu ne oğlum, ben de oldu. Oha. Bu ne oğlum, ben de oldu. Bu arada Spring videosu da göndereceğim arkadaşlar. Yarın. Pardon, yarın olmasın da şey olsun. Haftaya gönderirim. İki gün sonra da iki gün sonra da şey yapalım. Ee, onu düşüneceğim ve yüklerim.
Musluğu değiştirdim.
Basıyorum, herkes hazır mı?
قلبي بابا رد علينا نادى، منفض ليا نادى، ولاد حبيبة بابا، ندور حبيبة بابا، طب رد علينا نادى.
Yani bir güleyim. Kendi komikliğimi yapayım.
Ömrüm, ömrüm, bir tanem, aşkım, kurt bakışlım, benim yaratılış destanım.
Ne haber? Ya bunu kim çekmiş? Bu sefer de YouTube'dan bakalım. Ben sonra komik bir şey yapayım. Bekleyin. YouTube'u açıyorum. Tamam arkadaşlar. Piknik elimizden bakalım. Bakalım neler var. Bu arada ilk yüklenenler bu. Son yüklenenler komik değil. O yüzden birazcık komik ama ilk yüklenenler de biraz komik.
Ne diyor ya?
Önüne baksana lan. Oro.
Ben, oğlum. Ne diyorsun? Yok. Bundan. Bu değil de ya. Daha komik bir şey de bulabiliriz. Yani bakalım. Ya, boşver ya. Ee, ne açalım ya? Gülmeme challenge falan yazacağım. Ya ben ona çok gülürüm ki ya. Bakalım. Neymiş? Ben bu video adamın bu adamın videolarını çok seviyorum ya. İzlemek keyifli geliyor. Adam sanki benmişim gibi oldu. Bir dakika ya şöyle. Ama şöyle dursun. <laughs> Ya ama ağzımı açmadım. Ya da ağzımı açmasam da olur mu bilmiyorum. Yani bunun yarım olarak sayalım. Sonrasını da bitireceğim yani canım.
Bye bye Russia.
Bye bye.
Bye bye Russia.
Görüşürüz.
遗忘都遗忘去年的烦恼和姑娘。
Bekleyin. Ya da boşver. Bir şey yapacaktım da hemen hallediyorum.
Tell us something your mom.
Tamam arkadaşlar, odama geçecektim de videoyu açmadım şimdilik. Buradakilerden en komik bulduğumu açayım. Ha, ben bunu yeni gördüm. Bakayım.
O, odam da çok kötü çekiyordu ya. Bekleyin. Devam edelim. Yok ya, bundan bir şey anlamadım ki ben. Yani videolarını açalım o adamın. Ben onun videolarına daha çok gülüyorum. Bu gülmeme challenge çok tuhaf oldu. Ha. Buna bakalım. Ben hep buna güldüm. Yeni geldi.
Bu videoda fail olan ebeveynlere bakacağız. Ama öncesinde kanala abone olmayı unutma. Ayrıca şurada bir yerde bir leke görüyor musunuz? Ben şu an lekeyi görebiliyorum. Siz görebiliyor musunuz? Abi bu leke ne lekesi biliyor musunuz?
Yok, ben de göremiyorum ya.
Dünyanın en saçma dizayn hatasının lekesi var. Bu leke, leke çıkarıcının lekesi. Abi evde şöyle bir şey buldum. Bak diyordu ki işte leke varsa ellemeyin. Bunu üstüne püskürtün. üç dakika bekleyin silin. Al. Abi leke gitti de bunun kendi lekesi kaldı. <laughs> Çok saçma. Kaydıraktan kayma mantıklı.
Ya bir dakika geri alın.
Bunu üstüne püskürtün. üç dakika bekleyin silin.
Çünkü yanlışlıkla videoyu durdurdum.
Al. Abi leke gitti de bunun kendi lekesi kaldı. <laughs> Çok saçma değil mi? Leke çıkarıcının arkasından kaydıraktan kayma mantıklı mı?
Çekiyorum.
Geliyor bowling topu gibi. Aldı çocuğu götürdü.
Ya al, çocuğun üstüne düştü işte.
Sence mantıklı mıydı abi? Çocuğu altına bir alsan bir essen bitti yani. Eşimin tek bir görevi vardı. Aha Hulk. Hulk senin eşin mi? Geliyor, çocuğu eğlendirmeye geliyor.
Yok.
Ayağa takılıyor, düşüyor. <laughs> Koskoca Hulk yerlerde.
Düştü.
Kalkamıyor. <laughs> Eee çocuğun üstüne düşüyor bir de.
Çocuğun üstüne düş.
Bari git başka yere düş.
Of.
altı yaşındaki çocuğunuza asla Clippers ne o tıraş makinesi mi onu vermeyin diyor. Abi ne yaptı?
Ya abinin full saçını mahvetmiş.
Hayda. Başlığını çıkarmış. Abi sen gerçekten çocuğa mı güvendin saçımı kes diye?
Ya gerçekten. Ses...
<laughs> Başlığı çıkarmış sıfıra vurmuş kafayı.
Ya seslerini annem babam çıkartıyordu.
<laughs> Abi hiç fark etmedin mi? Bak o hani başlık olmayınca bir farklı gelir falan.
Ya saça bak ya.
Çocuğun kesildiğini fark etmiş olman lazım. Hemen gülmeye bir mola veriyoruz. Şuraya bıraktım Veteran kanalı. Oraya da abone olmayı unutmayın. Orada desteklerinize çok ihtiyacım var. Açarsanız da iyi olur. Bu abinin tek isteği aslında çocuğunu güldürmekti.
Çocuğu gülmüyor ya.
<laughs> Ama çocuk demek ki unicornlardan hoşlanmıyor abi.
Abi çocuğun gülmüyor.
<laughs> Nasıl ağlamaya başladı ya? Bu ne? Çocuk neyin pedalını çeviriyor? Abi çocuk milkshake oldu abi.
Çocuk bir...
<laughs> Abi çocuk arkada kendinden geçti.
Çocuğu.
<laughs> Nasıl sallandırmış?
Çocuk arkada öyle böyle oldu.
Zincirlemeye çalışıyorsun ama bir şey oldu.
Tamam, evet, çok güzel. Evet.
Oo.
Aha.
Oo Allah.
<laughs> Çocuğun suratına nasıl püskürttün abi?
Nasıl püskürttün?
<laughs> Çocuk çok etkilendi var ya.
Oğlum böyle şov mu olur?
Bir daha sana güvenmeyecek. <laughs> Şov yapacağım diye çocuğun suratına tükürdün ya.
Çocuk senin sayen kendisinden güvenmiyor artık.
Uçak geliyor. Evet.
Derken.
Uçak gidiyor. <laughs> Uçak.
Uçağı kırdı, çocuğun uçağını kırdı direkt.
Abi çocuğun uçağını niye kırdın? Bak. Fii dedin geldin kırdın.
Puh diye kırdı yani.
<laughs> Ne gerek vardı?
Direkt kırdı.
<laughs> Abla. Tamam. Bak bebek gidiyor.
Ya çocuk içeride kaldı.
Bebeği kapattı içeri.
Çocuk içeride.
Şimdi bebeği arayacak. Aha şu an. Ha, şu an fark etti ki bebeği içeri kilitlemiş.
Şu an gerçekten şu an mı fark ediyor?
<laughs> Abi evde bir bebek varsa ya havaya değil bak karşıya değil yerlere bak.
Orada da var.
Çünkü hani
Bekle. Bir dakika. Bakın göstereyim. Şurada da var. Orada bir tane daha var. Bir de şurada var şimdi de. E, bu oyuncak bebek mi yoksa? Bence oyuncak bebek o ya. Yoksa hareket eder yani. O kadar küçük bebek mi? Aa var değil mi? Yoksa o diğer bebeği mi? Anlamadım ki, diğer bebeği galiba. Tamam, tamam devam edelim.
bebek yerlerden <laughs> gidiyor. Sen onu görmesen kim bilir neler olabilirdi. Yanlışlıkla oğlunu aya gönderdi.
Ya burnum hep kaşınıyor.
Abi atlamayın. Yapma.
Sümüğümü falan alıyorum zannetmeyin.
Atlama. Hayır.
Hep kaşınıyor.
üç, iki, bir. <laughs> Çocuk nereye gitti? Başka parkura geçti.
Bir dakika ya, ben güldüm mü anlamadım.
Oğlunu aya gönderdi. Abi atlamayın.
Aya gönderme oğlum.
Yapma.
Çocuğunu aya gönderme, hayır.
Atlama. Hayır. üç, iki, bir.
Ya çocuk fırladı.
<laughs> Çocuk nereye gitti?
<laughs>
Başka parkura geçti çocuk. Abi böyle mi atlanır ya?
Ya bir canım gitti.
Amca ayrıca sen de niye tutamıyorsun? Çocuğun başına bir şey gelecek.
Ya biri gitti.
Yeter, miden bulandı. Başın döndü teyze.
Pardon.
İn. Yavaş in ama. Çocuğun üstüne inme.
Tamam. İki canımız kaldı.
Dikkat. Gidiyor. Gidiyor. Gidiyor gönlümün efendisi.
Baba o günün o'su ayrı mı yazılır günde?
Durdurun onsuz olamam. <laughs> Teyze dur artık ya.
Efendim bir tane.
Bir yerde kendini salsaydın daha az demeye çalacaktın ya.
Bugünün yani o günün o'su ayrı mı yazılır günde?
Ne oldu? Aha.
Evet.
<laughs> Hem top kafasına geldi hem de çocuk koluna vurdu ya.
Ya gerçekten dünyanın en acı verici videosu değil.
<laughs> İkili fail.
Yok abi, dünyanın en acı olmayan videosu bu ya.
Bunu nasıl başardın abi? Bak hem top suratına geliyor, çocuk da dirseğine vuruyor artık.
Yani ben canım acımaz biraz.
Ne acımıştır o şimdi.
Biraz acır ya.
Sonunu bekle. Çocuklardan biri düşecek. <laughs> Ne kadar basit oldu ya. <laughs> Abi o valiz ters çevrilmiyor bak.
Valiz çocuğu uçurdu.
Zaten normal zamanda valizi ters çevirince düşüyor zaten.
Diğer çocuğu direkt kaldı.
Bir de üstünde çocuk var ya. Çocuğun eğlenmediğini fark etmemiştim. <laughs> Çocuk hiç eğlenmedi.
Çocuğun eğlenmediğini fark etmemiş.
Abi çocuk eğlenmiyor.
Eğlendirmeye çalışıyor ya. Çok fail olan baba işte bu.
Çocuk eğleniyor sanki. Çocuk bak nasıl kurtarın beni diye bakıyor ya. Abi sen o çocuğu şimdi onların içine atacaksın ve kaybolacak.
Yok yok, atma içine.
<laughs> Neyse çok bir şey olmaz ya.
Ya içine atma ya, of.
Sonuçta yaprak yani, hani aralardan hava giriyordur. <laughs> Hemen de kurtarabilirsin. Günün fail'ı.
Evet, devam edelim.
Bebek var. Bebek yok. Bebek nereye düştü ya?
Bu arada hep durdurduğum için özür dilerim. Konuşma sorunu var bizde.
Pusetin içinde bebek nereye düştü ben onu anlamadım. Yemeğini falan koydu abla.
Odamda da çekmiyor doğru düzgün.
Sonra çevirirken galiba pusetin içinde düştü.
Bir de günleri.
Hey, hey, birisi şu çocuğu durdursun.
Vallahi vallahi bak.
Ee, midesi bulandı, başı döndü. Durdurun onu.
Çocuk öldü.
Hadi, aha diğeri.
Lan diğeri düştü.
<laughs> Diğeri gitti.
Oğlum.
Hayda. Gerçi abla ne yapabilirdi ki yani?
Diğeri düştü ya.
Hani aynı anda iki yerde bulunamayacağına göre birinden birine yardım etmesi lazımdı. Çocuk var. Abla var.
Çocuk çöpe.
Çocuk kafayı çöpe vurdu. Düştü. Evet. Ya çok garip bir videoydu ya.
Annesi de ne yapacak ya?
<laughs> Çocuk kendi kendine kafayı çöpe vurdu.
Ya faal olan ve faal olan anne ve baba ne kadar tuhaf.
Sen ne yapıyorsun abi? Aha kontrolü kaybetmiş. Aha çim biçme makinesinin kontrolü kaybetti abim.
Ya abi ya ne oluyor ya?
Abi gidiyor. <laughs> Makineyi tut. Ya da bırak makineyi. Ama bırakma, bilemedim. Bilemedim ne olacak acaba? Ağacı mı çarpmış? Hah durdu. Oh. <laughs> Gerçekten bak bir oh çektim ya. Arabada iki tane çocuk gördüm. Yok üç mü? Tamam. Aha.
Uy, ay nereden geldin sen?
Aa, nereden geldi bu? Abi camı niye açtın? Çocuklar korktu ya. Aa gerçi korkmuş gibi değil. Bir tanesi çok eğlendi. Yok hiçbiri eğlenmemiş. <laughs> Hepsi çok korkmuş. Ben gülüyor sandım ya. Abi kendi camını açsana. Çocuklarınkini niye açıyorsun? Çok yakındı. Çocuk düşecek.
Çocuk uçuyor.
Abi yapmasana.
Çocuğu niye uçuruyorsun?
Abi.
Çocuğu uçurdu.
Oha. Hem düşürdü hem de Spider-Man gibi nasıl yakaladı?
Çocuk tutundu koala gibi.
Bu nasıl bir refleks abi?
Bebekken ben de koala gibi babamın ayağını tutunuyordum hep.
Suya kim düşecek? Çocuk düşmese bari. Ah.
Aa, bu çok acıtmış.
Uuu, ne pis oturdun oraya.
Çok acıttı ya. Bu çok acı verici bir şey valla.
Oo, sizin gezinti bitmez. Hastane yolu göründü. Bu adam çocuğuna ulti atıyor. Bakın şimdi.
Ne?
Bak elinde oyuncak vardı. Attı çocuğu kapanladı ya.
Ya bu neydi şimdi?
<laughs> Kapan ultisi attı resmen. Bu nasıl bir şeydi abi, sen çocuğa niye ulti attın?
Attı topu, çocuk düştü. Attı topu, düştü.
Babam videoya çekmemizi istedi. Ha gidiyor. Teyzeyi düşüreceksin.
Teyzeyi itle. Ya çok ya ben ne yapacağım ya?
Teyzenin ne suçu vardı ya? <laughs> Keşke ben de orada olsaydım. Çok eğlenceli görünüyor.
O teyzeye çok üzüldüm he. Ben yaşlılara üzülüyorum biraz.
Garibim olan teyzeye oldu ya. Sen normal normal kayarken bir anda arkandan biri geliyor seni aşağı çekiyor.
Anneme de üzülüyorum, babama da.
Twister oynanıyor. Aha. Adam bir şey olacak.
Lan polisi aramana ne gerek?
Ne o? Ha Apple Watch dokuz yüz on biri aramış. Çünkü adam Twister'da düştü ya daha demin. Polisi aramış saat. Oha. <laughs> Abi sen de saati çıkarsana. Aklınızda bulunsun bu tarz oyunlarda böyle bir şeylerde falan işte takmayın yani.
Tamam.
Bebek. Bebeği nereye attın ya? Markette yastıkların içine bebeği niye attın?
Ya bebeği niye? Nereye attı bu arada?
Ya çok saçmaydı bu.
Nereye attı ya?
<laughs> Çok saçma bir hareket değil miydi? Abla bebeği niye atıyorsun içine?
Ya nereye attın sen ya?
Çok da tatlı çocuk ya. Anne babamı uyuttum. Aa.
<laughs> Çocuk uyutamamış, kendi uyumuş ya.
Babası uyumuş, çocuk uyumamış.
Çocukta da bir gram uyku görünmüyor yani.
Bak şöyle.
<laughs> Abicim görevini başarıyla tamamladın, tebrik ediyorum.
Nin. Böyle uyum kalmış ya.
Saçma bir fikir geliyor sanki. Saçma bir fikir geliyor sanki.
O ne ya?
Tamam. Evet. Bak çocuk bile farkında, ne kadar uzaktan izliyor. Heh, onun içine mi?
Dök.
Oh.
Oh, yarısı döküldü.
Şimdi karıştırmak için daldır. Bas tuşa abi. Bas tuşa fışkırsın.
Bas tuşa. Fış.
<laughs> Olan çocuğa oldu ya.
Fış dedim an.
Çocuk çünkü dibinde bak böyle duruyordu.
Fışkırdı ya.
Ee, babası kafasına böyle pompa geçirmiş. Aha. <laughs> Kafada kaldı. <laughs> Abi yandan hop.
Şöyle çıkarsana, aradan şöyle yap.
Bak öyle çekme.
Bak şöyle yap.
Yandan şöyle tırnağa tak. Hava aldığı zaman çıkar zaten. Oha! Bir şey diyeceğim, çikolata yaşıyor mu?
<laughs> Çok fena he.
Eğer öyle bir şey olursa aklınızda bulunsun.
Ben kafama pompa soksam saçımı çıkartırım.
Bak yandan havayı aldırdığın zaman bitti. Eşim kızımızın kafasına içecek döktü. Tamam, yemekler geliyor, evet. <laughs> Olan çocuğa oldu ya.
Ee,
Kola döküldü çocuğun kafasına ya.
çocuğun kafasına kola.
Abi bir de hiç çaktırmıyor bak. <laughs> Kesin içeri gidip şey dedi o. Aa, kola mı dökülmüş? Aa, nereye dökülmüş? Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Fail olan ebeveynlere baktık.
Tamam, bu bitti.
Eğer
Direkt gülmeme challenge'ını izleyelim bunu. Aa, bu, bu çok komik ya. Ben bunu izlediğimde ton ton gülmüştüm. Bir ikinci canım daha giderse like isteyeceğim.
bu videoda dünyanın en komik hayvanlarına bakacağız. Gülmeye hazırsan öncesinde kanala abone olmayı unutma. Köpke ne yapıyor ya? Aha, eve gelen her şeyi parçalıyor.
Nam nam nam.
<laughs> Parçalama makinesine bak sen.
Ye ye.
Mektup geliyor, parçalıyor. Dergi geliyor, parçalıyor. <laughs> Ne bu nefret ya? Bu kin neye ya?
Bekle bir ya, boynum ağrıdı biraz.
Kedi, aha, düz duvara tırmanıyor. Kediye bak. Kedi ne yapıyorsun?
Kedi nasıl tırmandı o?
Hayır, düşüyorum.
Lan düştü. <laughs>
Ya uzaylı işte ya.
Anne yazsın.
<laughs> Senin yüzünden bir canı gitti.
Nasıl yazıyor? Pardon.
Ayı mı geliyor lan? Oha, ayı var. Bir şey diyeceğim. Bir şey almış gidiyor. Aha.
Aha, çiti kırdın ha. Ya nasıl çiti kırdın bir de ikinci canım gitti, farkındayım.
Parfümü çekemedi. Kendini çekemedi yukarı. Abi garibim bak. <laughs> Böyle gitti ayaklarıyla.
Bakın siz like atmalısınız. Like atarsanız ikinci canım daha olacak. Like attığın için teşekkürler. Abone olmayı da unutma.
Neden?
Devam edelim.
E biraz kol çalışman lazım ama. Ee, atcığım ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun ya?
Hanımefendi fermuarını bırakır mısınız atcığım?
Ceketinin şeyini tutmuş böyle.
<laughs> Ata bak, fermuara takmış kafayı.
Fıtı.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bak böyle. Fıtı, fıtı, fıtı.
Çıkamıyor. Bir adımını at. Oho abi üç gün oldu, sen adım atacaksın daha ya.
Akşam oldu.
Muhtemelen çıkamayacak oradan.
Sabahtan beri adam atamıyor.
Bir şey geliyor. Bir şey geldi. Ha, kedi geldi. Kaydıraktan kedi geldi ya.
Kedi. Ne haber kaydıraktan kedi?
Yatarken <laughs> bir anda kanepeye geldi ya.
Esrarengiz kutudan mı çıktın?
Kutunun İçerisinde bir çift göz
Oy, çok fena.
Evin güvenlik kamerası ya.
Anne. Şey ne diyorlar?
Evin en güvenli kamerası bu.
Tam uzaylı değil mi ama bak nasıl bizi izliyor.
Ha.
Tepeye de çıkmış, böyle tepemize çökmüş kara bela gibi. Ay, bu kedinin hali ne?
O ne? Kedi kendini örümcek ağı mı sürdü?
Gözler, örümcek ağları falan nereye girmiş bu? Bence şu an bu kedide hata var ya. Çünkü biz dokununca dört saat yalanıyorlar yani. Bu nasıl böyle duruyor? Kedi geliyor. Uzaylı geldi. Aha. O, o nasıl bir inme ya?
U F O.
Kaşınıyor galiba, o yüzden iniyor. Abinin evde tavuğu var desem ve kucağına aldığında da yumurtladı desem.
Tavuk mu?
<laughs> Abi bir şey diyeceğim.
Yumurtladı.
PlayStation oynarken kucağında tavuğun ne işi var tam olarak ya?
İki canım daha var bu arada.
<laughs> Adama bak, evcil tavuğu var.
Çünkü like attınız.
Bu arada o yıllar önce çekilen bir video var yani. Adam pansumana götürmüş tavuk diyor. O adamın tavuğuna neden pansuman yapılmadı yani? Abi ben Insta'da gördüm. Tavuk eti üzerinde şey yapıyorlarmış, alıştırma falan. Onu yapabiliyorsun. Tavuğa mı pansuman yapamıyorsun? Tavuk. Ne yapıyorsun uzaylı? Uzaylı ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun uzaylı? Bir şey görüyor da. <laughs> Ne gördüğünü kendi de bilmiyor ya. Bu ne? Ya senin bacakların niye ayrıldı ya?
Lan bacak mı açıyorsun? Aa, köpekte sorun varmış.
Tipe bak. Bunda bir hastalık olabilir mi ya? Gülmek de istemiyorum <laughs> şimdi ama çok komik değil mi? Bacaklar ayrılmış böyle. <laughs> Gelemiyor da.
Bir hastalığın mı var senin ya?
Abi bunda bir şey var ya.
Köpüş.
Kedi, o nasıl bir yatış ya?
Oy, çok tatlı.
Abi böyle bir uyuma şekli mi var?
Pardon, öyle değil. Nasıl uyumuş?
Ben de böyle uyuyorum. Bu insan gibi uyuyor.
İnsan mısın?
Hadi yapabilirsin. Hadi. Hadi.
Güveniyorum. Atla.
Atlayabilirsin. Hadi.
Atla ya da geç. Ya da geç.
<laughs> Atla lan artık.
Hadi atla. Ya da yandan geç.
Artık atla. O senin için çocuk oyuncağı. Atla hadi.
Ya da direkt şuradan geç.
Aman boş ver, aradan geç ya. Ayrıca madem aradan geçebiliyorsun, niye yarım saat bizi gerdin böyle atlayacakmış?
Bala bala.
Ben ne görüyorum ya? <laughs> Ben ne görüyorum ya? Şunun tipine bak.
Ben de yapayım.
<laughs> Bir de bize dil çıkarıyor tipini yediğim. Eh, arabanın haline kim yaptı bunu? <laughs> Acaba kim yaptı?
E, şuna bak ne yapmış ağzına.
Acaba kim yaptı? Hiç utanman da yok değil mi?
Ben de ağzında bir şey artık falan kaldığını kontrol etmek için şöyle yapıyorum.
Böyle ağzı beyaz beyaz sevimli sevimli bize bakıyor. Hiç utanmıyorsun da ya. Aha, kedi gidiyor. Oha. Oha, kedi duvara tırmandı. Düz duvara tırmandı.
Lan nasıl tırmandın he?
Bir de yavru. Oha. Tırnakları galiba o kadar ucu sivri ki böyle duvarı tutuyor yani. Abinin yanağını yiyor şu an köpek.
Yanağını niye ısırıyorsun köpüş?
<laughs> Abi neden yanağını yiyorsun? Yani rahatsız edici ya. <laughs> Bir git kardeşim, bir rahat ver ya.
Son canım kalırsa çok ciddi olacağım.
Mutfakta dolaptan çıkan bir kedi. Aha, yemeği çalmış. Aa, soğan halkası mı?
Götürüyor.
Ne yapacaksın soğan halkasını?
Soğan halkası bana daha tatile yedireceklerdi.
Sen yemezsin ki soğan halkası.
O sırada bu video gelmiş.
<laughs> Garibim onu bir şey sanıyor ya.
Ne kadar saçma.
<laughs> İyi ye bari, ne diyeyim yani. Bir köpeğin esnemesi <laughs> anca bu kadar komik görünürdü ya.
Nasıl esnedi he?
Çok komik değil mi?
Bu köpekte hastalıklar oluyormuş arkadaşlar.
Gözler ayrıldı bir anda yanlara.
Bakın bu köpek.
Kediyle köpek yan yana yatmamalı.
Ya işte seni milleti rahatsız edersin ha.
Ya bir canım kaldı ya.
Genelde köpekler böyle uslu uslu yatar.
Bir canım kaldı. Çok çok ciddiyim bak.
Kediler gider onlara bulaşır.
Şu an çok ciddi olacağım.
<laughs> Bu sefer ama bak bak rahat yatamadı. Ne kedi? İyi koklama. İyi kokuyor. Senin sırtın mı kaşınıyor? Abla şunun sırtını bir kaşısanız mı ya?
Popo mu sallıyorsun?
<laughs> Hayvan. <laughs> İki büklüm oldu sırtımı kaşıyacağım diye. O ne ya? O ne?
Ne?
Mirket mi o? Ne o?
O Mirket nasıl oraya sığıyor?
Mother Drag. Kedi mi? Mirket mi?
Mirket nasıl oraya sığdın?
O ne ya? Aha aldı yavrusunu ensesinden ısırdı götürdü.
Aa, Mirket abi miydi o yoksa? Kral Şakir'deki.
Ne tatlı bir şeydi böyle ufacık. Gel maymun al elma veriyor sana al. <laughs> En sonunda uzanıp alması çok iyi değil mi?
Ya Meymur. Pardon, Lemur.
Ben bir maymun olsam net bu olurdum ya. <laughs> Sondaki el çok iyiydi. Ne oluyor? Merhaba. Aha <laughs> kutsadı galiba onu. Merhaba. <laughs> Merhaba. Bak bak her geleni kutsuyor bu. <laughs> Güzel bir park mı bura? Aha. Sen ne yapıyorsun ya? Ee, dala çıkıyor. Ağacı yiyecek. Ağaca tutulmuş. <laughs> Şuna bak, enerjisini atamamış. Kimlerin kaplumbağası vardı? Benim hiç olmadı. <laughs> Ama çok tatlı. Abi versene yemeği. Bak bak nasıl geldi. <laughs> Ya yiyemedi, kıyamam ya. Kedi. Ne oluyor kedi? Aha.
Uzaylı.
Nasıl yiyor?
Amuda kalkma.
Oha, amuda kalkan kedi mi olur ya?
O da kalkıyor. Nasıl yaptın ya?
Acaba ayaklarında bir sorun mu var bu kedinin? Yaşar gidiyor. Fiu.
Fıdu.
Bu ne?
Ya yapmayın ya. Bunlara gülerim işte.
Bunlar ne böyle? Sizin niye böyle garip garip hareketleriniz var ya?
Ya hepsi ne yapıyor ya?
<laughs> Şu tiplere bak.
Göğ sallıyor.
Aha uçuyor. Hayatına böyle girsem yapabilecek miyim yani?
G T sallıyor.
Son günü olduğunu düşündüm ki.
Ay tablet düşüyordu.
Bu mu? Bu mu? Biraz fazla korkmuş gibi ya bu. Kedi korkutacak seni. Aa, kedi atlayacak. <laughs> Bak geldi nasıl da ayağa saldırdı ya. Tom ve Jerry izleyen Jerry. Aha yok Tom pardon kedi. Sen niye korktun ya? <laughs> Bir şeyden korktu, ben anlamadım.
Ya kendisi korktu.
Garibim bak öyle güzel güzel izliyordu. Tamam ha bomba patlayacak galiba orada.
Bomba bomba patladı.
<laughs> Nasıl korktu ya?
Hemen atladı ya.
Biraz abarttı sanki. Ne oluyor ya? Bir şey diyeceğim, motoru yemiş.
Motorun koltuğunun derisini yiyor.
Hayda, motoru yemiş. Kim bunun sahibi?
Ya köpüş ya.
Hayır, bütün motoru yiyecek bu sabaha kadar. Rüzgarlı bir hava var. Aha. <laughs>
Böyle yatak mı olur kedi için yani? Aslında mantıklı.
Yatak gidiyor geliyor. Ay bu camda yatıyor bu.
Bak şöyle kapanırken dın dın dın.
Cama sabitlenen yataklardan bu.
Kedi böyle sallanıyor.
Bir öyle geliyor, bir böyle gidiyor. Bir öyle geliyor, bir böyle gidiyor.
Kedi böylece bir yere kaçamaz ya da farklı bir şey olur.
on saniyeliğine gitti. Yavru kedilere bak, duvara çıkmış üçü de. <laughs> Bu nasıl bir görüntü ya? Duvarlara tablo asmak yerine bence bunları asalım.
Ya çok tatlılar ya. Kıyamıyorum.
Bunlar da dursun.
Şöyle. Ya senin nasıl bir tipin var ya? Bak bu atlayacak.
Ya gerçekten.
Aha. Her gittiğimizde daha da yaklaşıyor. Aha. <laughs> Tipe bak. Böyle bakıyor ya.
Öyle alabilir miyim aşkım bittiyse?
Limonu kim yiyecek?
Ya birazcık daha.
Aha. <laughs> Böyle yatan yiyecek.
Evet, biraz eski hoca bir şey yapmış.
Ama bir şey bir şey yazıyordum.
<laughs> Yapma ya.
Yani şey. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Aa pardon.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bir de bir cana kadar kurtuldum he. Yani haftaya ve diğer iki gün sonra videolarımı çekip göndereceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.